Değerli dostlar, hepinize merhaba. Emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenleme üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe e, girdi. Bunun sonucunda emeklilik başvurularını yapan arkadaşlarımız emeklilik başvurularının hangi aşamada olduğunu, e, hangi ünitede olduğunu, neticenin ne olduğunu e, öğrenmeleri merak konusu oldu. Arkadaşlar, ben sizlere bugün e, emeklilik sonucunuzun ve başvuru durumunuzun ne şekilde e, olduğunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, E-Devlet şifresiyle E-Devletinize giriniz. E, arama çubuğuna D Y S evrak takibi e, olarak yazınız. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, D Y S evrak takip e, satırı çıkacaktır. Ona tıklayarak e, yeni bir sayfa açılacaktır. Bu sayfada uygulamaya git şeklinde bir buton var. E, orayı tıklayınız. Orayı tıkladıktan sonra e, uygulama sayfası açılacak. Bu uygulama sayfasında hangi yılda, hangi e, e, yılda başvuru dilekçenizi vermiş iseniz, yani güncel konumuz emeklilikte yaşa takılanlar olduğu için e, emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin e, başvuru iki bin yirmi üç olduğu için iki bin yirmi üçü seçiniz. Ancak bu D S evrak takip sistemi e, sosyal güvenliğe verdiğiniz birçok belgeyi, evrakı takip etme olanağı sağladığı için e, yani onu da takip etme adına e, sosyal güvenliğe verdiğiniz evrakların yılını seçerek sorgulama